Son kez kozlarını paylaşacaklar bu sene içerisinde iyi iki takım ve dünyanın en iyi, en büyüğü olabilmek için BONECOLD. Harika bir paranoya. starxo fight'a doğru gidiyor. Burası çok kalabalık. Atılan bir duman bulutu var. Starxo'nun sağ geçtiğini görmemiş olabilirler. Özellikle tek başınayken starxo orada hayatta kalmasının ehemmiyeti büyük. Şimdi de A'ya doğru bu oyunu çevirmek istiyorlar mı emin değilim çünkü B arkasında Spike.
Evet, A tarafında da yerleşik kalan iki oyuncu var Acend'de. Onlar da mid'i kaybettikleri zaman main'i almak istiyorlar. Starxo'nun gireceği ilk temas önemli. Oyun akmaya başladı. d3ffo'dan harika bir headshot. Şimdi B'yi hızlandırmak isteyebilirler. İkili olarak onlara d3ffo da dahil olacak kill'i aldıktan sonra. Starxo tek, hiçbir yardımı yok. Ya harita tamamen kaybedilmiş durumda Acend'den.
30 seconds left.
25 saniye var. starxo birden fazla alırsa öpsün başına koysun. Daha fazla çıkartamadı starxo artık. Tek başına Kiles kaldı. 17 saniye var. Sheydos'un canı az. Kiles geçişte kesemedi önünü. 14 saniyede özellikle zeek'in renk tesirli bombası oldukça kritik ve arkadan geliyor zeek.
10 seconds left. Spike planted.
cNed Heaven'dan dolaşacak. Taret çalışmıyor. Şimdi aktif olmuş olabilir mi? Buna bakıyorum. Zeek nAts'i yakaladı. Yakında sheydos. Bir mermilik canı var. Üzerine doğru gidecek.
Oy!
Harika headshot zeek'ten. Arkasını döndü Redgar. Bütün avantajı Gambit kaybetti ve cNed bitirici darbeyi yaptı.
Çalışırken B'ye doğru kurulacak bir oyun var.
d3ffo direkt duvar kırılır kırılmaz bir prefire denedi ama starxo yakalanmadı buna. d3ffo'nun burada oluşu hücumun B olduğunu anlaması anlamına geliyor.
30 seconds left.
Acend'in sheydos
Oo.
Headshot.
mükemmel atladı. Tünel tarafında kritik değil. Redgar şarjörü bitti. Redgar'ın başı dertte. BONECOLD Spike'ı düşürdü.
Oo.
En sevdiği silah var belki elinde ama kill çıkartamıyor.
Down B.
Sadece 13 saniye. Kesseler bu geçişi yeter.
Of.
Mükemmel headshot d3ffo'dan.
10 seconds left.
Son kalan oyuncu Kiles olacak. Plant alınırken birebir yakalama şansı var d3ffo'yu ama yavaş gitmeyi tercih etti.
Spike planted.
Oo.
İki oyuncu üstüne gelecekler. d3ffo işi arkadaşına bir smoke attı BONECOLD.
d3ffo.
30 seconds left.
Bu esnada şimdi Vent kontrolü de Gambit'te ulti zeek tarafından açıldı.
Geliyor ulti. Oo.
25 saniye kalıyor. Hücumun B olmadığı anlaşılacak. Vent arkasında bir oyuncu var.
Oo.
Redgar güle güle smoke'larını kaybettiler. starxo nAts'i yakalamış. Başka bir kill daha Starxo'dan. BONECOLD'un desteği var. d3ffo Kör 14 saniye kill çıkardı belki ama bu tek kill.
Got your trail.
Özellikle geçtiğimiz günkü karşılaşmayla şimdi B'ye doğru sürüklenişliğine gelmeye çalışıyorlar.
Oo, kötü flash. BONECOLD vuracağım mı?
BONECOLD acıdı biraz d3ffo'ya ama sonrasında vurdu starxo. Redgar'a acımıyor. Canını tazeleyecek. İki oyuncuyu Heaven'da kaybettiler.
Oo, main. Abi yani oynayamadılar çünkü duvar.
Daha main'de aksiyon yok. Ay!
BONECOLD teplere devam ediyor BONECOLD. 3 mermi. Bir tane daha gelir mi? Az kalsın geliyordu ama Chronicle çöktü aşağı BONECOLD'u.
<laughs> İşler onun adına iyi giderken bir agresif oyun denedi. Burada bir flash pick söz konusu olur mu? Flash gelecek gibi sanki ama BONECOLD'a bakmayabilirler.
Flash gelecek.
Yer gök ayna kaplan atıldı.
Oo!
BONECOLD'a bakmamıştı. d3ffo bakacak ama.
Ya sanırım radarda çıkmış olabilir. Kaplan çünkü sola doğruydu ilk olarak. BONECOLD fark edildikten sonra entry de geliyor. nAts'ten bir ulti var. Bomboto hemen kırıldı.
Starxo.
Starxo! Oo, nAts çok erken yakalandı. Starxo hala burada. Tecrit var ama Starxo düşecek gibi değil. Heal bıraktı kendine. 2 saniye, 1 saniye sheydos içeri girdi. Starxo onu da vurdu. 33 canı var. Hala ayakta. cNed'den gelen bir destek. Redgar'a da bir headshot gitti. Chronicle'ın takasını da Kiles alıyor ve bir round daha Acend. Bunu anlamış olacaklar. Gelen flash etkiledi. BONECOLD kontrol edildi ve d3ffo kill'i alıyor. Heaven altında zeek var. Zeek çok iyi bir line-up zeek. Yani oraya biraz daha iyi oturabilirdi ikinci kill'den sonra.
<laughs> Ha, bu yeter zeek için. Orada 73 canı var d3ffo'nun da.
cNed geliyor.
Bu arada 3 oyuncu açıktalar.
Vuramadılar.
1'e 2 şansı var. cNed clutch pozisyonunda dash'i var.
Şimdi onun zamanı.
İki oyuncuyu gördü. Dash'i tam zamanında attı. İkisinin de canı az. sheydos Redgar'a can vermeye çalışıyor. 29 saniye. Özür diliyorum, 18 saniye. Şimdi cNed hareketlenecek. İkisi üstüne geldiler. cNed kaçırdı son anda Redgar'ı.
Aa, yapma. Aslında cNed için çok büyük bir şanstı. cNed'den çok...
Dash'ini kullandığı yerde 10 numara. cNed başladı. 10 numara Acend. Şimdi 9. roundda entry'yi cNed'le alıyor. Bir kaplan Starxo yedi bunu ama buz bariyer kötü.
Oo!
Zeek gelişine d3ffo'ya vurdu d3ffo.
Oo! Tokat. Artık buranın kontrol altında olduğunu biliyor Acend ekibi. Mid'i izleyen Starxo olduğu için vent tarafı da güven altında. BONECOLD sheydos'u buldu. nAts de çıkacak karşısına, çıkmadan önce BONECOLD flash'ını da kullandı. Olabildiğince zaman kaybettirmeye çalışacak rakiplerine BONECOLD. Side'e doğru Chronicle girmeye çalışabilir. Taret bir yandan kırılmaya çalışılacak. Oo, ayaklardan yakaladı nAts.
Akıl dolu oyun. Ama burada karşında bir de cNed olacak. Oo, cNed çok net kaçırdı. Net cNed'i de düşürdü ama sadece 20 saniye var. Ve site'ın içerisinde hala savunma oyuncuları olduğundan bahsedelim ekranlarda. Zeek mükemmel renk tesiri bomba Starxo.
Kalmak durumunda Gambit. Yukarıdan kısaya çıkan bir flash var. d3ffo ilerliyor. d3ffo kör oldu yine takım arkadaşı tarafından atılan flash. Oo, Chronicle'da zeek'i buldu.
Ekolar.
Yani burada side oyuncusunun birebir takas, 4'e 4 full retake, bütün avantaj Acend'de olabilirken iki oyuncu da düştü.
Aynı zamanda iki tane rifle aldılar. Ve bu oyuncular kaldırılabilecek yerlerde değiller pek. Erken kill gelmezse.
Ya zeek'ten çok erken gelen hamle. Yani perdeden geçeyim çıkayım hamlesi hiç yapılması gereken bir hamle değildi.
Evet.
Kimseyi de kaldıramaz Starxo bu mesafede.
Tabii ilk yarının o cNed'den mükemmel vuruş, girmek istiyor içeriye.
Hoppa. Eğil koçum.
Ve Starxo ile eş zamanlı hareketlendiler. Starxo kaldırdı zeek'i, kendisi düştü. Zeek de düşecek.
Oo.
Çünkü aynı zamanda Kiles de yakıldı ve nerede olduğunu biliyorlar artık.
Oo.
Şimdi de Chronicle bu tecriti kullanacak. Bu tecritle birlikte haritada özellikle Acend'in hem bilgi akışını kesecekler hem de Acend'i çok geriye yaslamak istiyorlar ama cNed ilk önce kill aldı.
Oo.
Starxo Redgar'ı vurdu. Gambit yine hücum başlangıcında paramparça ama nAts BONECOLD'u düşürünce yine 3 ve 4'te önemli bir konumdalar.
Ya cNed'in dikkatli olması lazım. Starxo bu arada nAts'i fark etti. Ulti bu arada açıldı. Zeek nereye gidiyor bu ultiyle? Mid'e doğru ilerlemeye çalışacak. Starxo bir an önce nAts'i bulmalı. Yardım geliyor. En azından bu kill'i çıkarttığı için iyi hissedecektir. cNed bu arada kafayı çarpmasaydı daha iyi bir pozisyon alabilirdi main'e doğru.
Chronicle iki oyuncu.
Oo.
Ah, az kalsın ikinciyi yakalayamayacaktı belki.
Oo.
Sheydos'un nerede olduğunu zaten biliyordu cNed.
Ulti geldi. Aa.
Bu ultiye yakalandı. cNed sakin kalmaya çalışıyor. A-Site'a çoktan hareketlendi Chronicle ve cNed buraya ulti...
Taret var. Taret'i pek umursamadan geçti buradan cNed ama geri gelecek. Taret'i şimdi kırdı. Chronicle'ı sağında beklemiyor henüz. Tamamen side'a odaklanmış durumda. Bu da round'u kaybetmesine sebebiyet verecektir. Ama olabildiğince Chronicle'da kontrollü oynuyor. Ya bu da belki cNed'in hani operatör korumasını sağlayabilir.
Yani.
Yalnız yani Chronicle'ı geçti. Ama elinde kalan bir smoke var.
Gördü.
Gördü. Smoke var.
O Heaven olduğunu anladı.
Sıçraması yok ama. Sıçraması yok. Chronicle. Ooo.
Oo!
Ucu ucuna geçti. Mermi. Ya bir mermi isabet etmesi yeterli olacak. Çözmediğini biliyor Chronicle. Hiç çıkmıyor. Hiç tenezzül etmiyor ve operatörü en azından korumak için kaçmaya çalışacak.
Aa, alacak.
Korudu. Korudu, en azından korudu.
Gelen bir yer yok ayna. A gidecekler. Aynı zamanda bir Viper perdesi var.
Oo, oyun B aslında.
Kendilerine bir koridor yarattılar Gambit oyuncuları. Bu aynı zamanda A hücumu değil, bir A fake'i.
Oyun B aslında.
d3ffo içeride ama arkadaşları B arkasındalar. Tabii d3ffo ses yapmak zorunda biraz. Fakat hala Acend'de B'ye doğru ilerleyen oyuncular var. Bunun bir fake olduğunu anladılar. d3ffo kill çıkartamazsa dert büyük. cNed'e karşı muazzam bir vuruş d3ffo'dan. Bir başka kill daha geldi ekranlarda.
Oo.
BONECOLD en sonunda takası alıyor. Starxo atlarken yakalandı. Yine zeek 45 canla bırakılıyor. En büyük düşmanı Taret ve Chronicle Taret'in asistini aldı.
Evet, BONECOLD kalan son isim ve 1v4 oynamak durumunda ilk yarının son roundunda. Onun için kazanılabilecek pek bir senaryo söz konusu değil. Zaten yürümeye başladığında Redgar tarafından fark edildi ve 7-5 korudu.
İki tane flash var. One way smoke olarak kullanacak ama takım arkadaşının attığı flash d3ffo'yu kaçıncıya kör etti?
Şimdi içeri girmeye çalışıyorlar. Altta d3ffo canı yok.
Oo.
BONECOLD düşürdü. Redgar'ın bir canı var. Kiles onu yakalarken nAts karşılık verse de bu tam anlamıyla yetersiz bir savunma. Şimdi iki kişi imkansızı başarmaya çalışacaklar.
Oo.
İkisinin de geldiği yer belli. Canları yok. Zaten zeek hazır.
Hoppa.
Kaplan kırıldı. Kamera alınıyor d3ffo tarafından. Agresif sheydos cezayı da cNed kesti.
Oo, hadi bakayım. Aa.
Spreyler. d3ffo'nun mermileri mıknatıs gibi çekiyor cNed'i ama dediğin gibi biraz acele de var orada.
Çok acele, çok acele. Ama tabii d3ffo kill'i çıkartırken kendisi de gelen mermilerden nasibini almış.
Silah kanı kaynattı.
Bu arada Heaven'a doğru giden bir smoke, flash var, düzeltiyorum. Starxo'dan gelen bir takas, ilerlemeye çalışacaklar. d3ffo'nun altına açılan bir duvar Starxo'nun kill almasını sağlıyor ama kendini unutturan nAts bir anda Kiles'i tek başına bıraktı.
Ama
Chronicle bekleyecek ama. Chronicle bekler burayı.
yani nAts'in yerini biliyor zaten Kiles. Chronicle'ı vurması yeter. Chronicle bu fight'ı tek başına neredeyse.
Bir hedef olacak roundda. İki tane oyuncu etkilendiler. Zeek ilerliyor. Çöktü üzerine ama sheydos da hazırlıklı. d3ffo aynı zamanda dash kullandı. cNed'i vurdu. Redgar'dan gelen bir takas var. 4'e 2. BONECOLD arka arkaya aksiyonlar ve nAts round'u kapattı. Düellolarda entry başarısının kuvvetli olması gereken roundlar burası. nAts de yani Gambit çok fazla mid almayı seven bir savunma takımı değil Split'te. Ulti açıyor. Ama çok yalnız zeek geldi. nAts'i tuttu açıdan ulti içinde buldu.
Ulti. İnanılmaz bir başlangıç.
<laughs> Nereye gidiyor?
Yok saydılar.
Oo.
Oh.
Oo, bir taret bir Chronicle.
Chronicle taretle d3ffo operatörle vurdu. cNed sheydos'u yakalamış. Çıkacaklar mı buradan d3ffo?
Oo, Chronicle.
Karşılaşabilirler. Chronicle BONECOLD'u yakalıyor. Kritik bir kill Gambit adına. d3ffo spawn'a kadar yerleşti. Ya her ne kadar Starxo'da ulti olsa da bunu kullanabileceği bir arkadaşı yok yakında ve
Gayet gayet kazanılabilir bir senaryo şu an bu Acend için.
her şey cNed'e bakıyor.
Evet, yani ne kadar spawn'dan hızlı oynayacaklar. Önemli olan d3ffo'nun özellikle cross dağıtarak oynayabilmesi. Takaslı oyun kesinlikle Acend'e yarayabilir. Starxo ilk kill'i çıkarttı. Hemen 2 ve 2 yaptıktan sonra geri dönecekler. İstediğini aldılar buradan. cNed sıçrayamadı yukarı.
Şimdi bilerek orada cNed bu sesi yaptı. Tecrit kullanılacak bir zıplaması daha var cNed'in. Bir oyuncu rampaya doğru dolanmayı tercih etti.
Oo, rampa geldi bile. Geldi bile.
Ve o dediğin gibi geldi bile, cNed harika attı kafayı ama d3ffo hazır.
Ah!
Ve her şey şu anda Starxo'ya bakıyor. Güzel bir kill Starxo. Bire bire getirdi d3ffo bıçaklarla kılıcı aldı mı?
d3ffo!
Hayır. Süre yok çünkü Gambit round'u kaybediyor.
<laughs>
Acend.
Oo, Redgar'da smoke içine girecekler. Smoke dışına doğru bir flash peek ama sağda zeek var. Çok tehlikeli bir hamle. Acend'de 2 kill'e. Neden oldu bu hareket?
Şimdi Gambit. Denediler. Kaybettiler.
Boom!
Güdümlü füze de geldi. Zeek'ten nAts de düştü.
Su!
11 Acend ve kredisi biten bir Gambit var. Gambit son anlarda normalde maç sonlarında çok daha iyi oynayan, Maçı, haritayı kontrol eden taraf olur ama bu sefer hem geçtiğimiz roundda 2 ve 3 üst. Starxo.
Geliyor ha.
Şimdi cNed içeriye dash attı.
Oyun sesi gitti.
cNed girmeye çalışacak. İçeride zeek soluna baktı. Redgar hala kill çıkartamadı. 29 can zeek.
Zik.
Entry geldi. Chronicle bir takas mesafesinde. nAts yine Kiles'i yakalamış. Bu sırada Kiles kaldırılacak. nAts'ten gelen başka bir skor daha var. nAts direnmeye, tutunmaya çalışıyor. Bir Şahin kullanıldı. Kiles nAts'i yakalamış. 2 ve 2 pozisyonunun içerisindeyiz. Sıkıştı mı burada Kiles? Starxo yardım etmeye çalışıyor. d3ffo'yu yakaladı starxo.
Oo!
12 oldu Acend.
Starxo!
Puanı. Kaplan Kiles'i yakaladı yine. Şimdi Kiles'in üstüne gelmeye çalışıyorlar.
Oh.
d3ffo düştü. d3ffo yakalandı tuzağa. Bu ayı tuzağa. d3ffo'yu çekiyor içerisine. Kiles açılışı böyle yapmış oldu. Ve geriye kadar çekildi. sheydos onu arayacak mı? sheydos. Eğer burada fark edilirse cNed tarafından sıkıntı büyük.
cNed!
3 ve 5 ölüm kalım roundunda Gambit ölmeye daha yakın.
Yok bu oyun sesi yok.
En azından bütün şanslarını burada Gambit bitiriyor gibi.
Gördü, gördü. Ya tabii Chronicle'ın üzerine yine yürümek istemeyeceklerdir. O yüzden Split'te Heaven'daki oyunu bekliyorlar ama nAts Smoke'un içerisinde bir asit havuzu kullandı. cNed 3 kill!
<laughs> cNed!
Bitiyor oyun! Redgar'ın üzerine gidecek. Gördü Redgar'ı. Bıçaklar isabetli ama Redgar kill'i çıkartıyor. 25 canı var sadece. 1v4 oynayacak.
Redgar 25 can. Kiles üstüne gidecek, son kill'in gelmesini bekliyoruz. Dünyanın en iyi takımı Champions'da Berlin'de belirlendi. <laughs> Dünyanın en iyi takımında bir Türk var. cNed belki de turnuva MVP'si olacak. Şampiyon Acend.
Ya tebrik etmek lazım. Valorant Champions Tour 2021'in açılış turnuvasında Avrupa şampiyonu oldular ve onlara gerçekten çok kişinin yani burada şans vermediği bir turnuvada,
Kimse Acend'in bu formla burada şampiyon olabileceğini çok fazla tahmin etmiyordu.
Fracture 13-3, Icebox kapatılabilirdi. Ya burada inanılmaz şansları kullanamadı ama Gambit turnuvayı ikinci bitiriyor. Acend şampiyon. Çok büyük bir olay. Çok büyük bir olay.
Ve 5 oyuncu Valorant tarihinin en büyük turnuvasını kazanarak tarihe adlarını yazdırmış oldular. Bizim açımızdan bizi burada bireysel olarak temsil eden cNed'in şampiyonluğu bambaşka bir sevinç. Ve cNed'i tebrik ediyoruz. Takımını tebrik ediyoruz.
Herhalde tüm dünya cNed'in bu sene içerisindeki en iyi Jett oyuncusu olduğunu da bu maçtan sonra belki kabul eder. Benim için
Ya bence ya o biraz havada.
benim için öyle şu anda.
O biraz havada. Yani cNed bu turnuvada Jett performansı olarak en iyi performansını bence göstermedi, gösteremedi.
Evet.
Ama cNed'in gerçekten hani dünyanın en iyi oyuncularından biri olduğunu da burada tekrardan hatırlamış olduk hep birlikte. Görüntüde Gambit Masters Berlin şampiyonları buraya da geldiler. Favorilerdi belki de birçok takımın arasında ama sendeleyerek geldiler. Ya çekirge kaç sıçradı bilmiyorum ama bu sefer yediler o çekirgeyi.